Manisa'da Eğitim İş Sendikası, Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmenlere yönelik norm fazlası atamaları ve ilçe grubu uygulamasını protesto etti. Şehzadeler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü önünde düzenlenen açıklamada, hukuksuz atamaların aile bütünlüğünü bozduğu ve öğretmenleri mağdur ettiği vurgulandı. Eğitim, İş Manisa Şube Başkanı Lale Kale, re'sen yapılan atamaları sürgün politikası olarak nitelendirerek MEB öğretmeni koruyan değil, cezalandıran bir kuruma dönüşmüştür dedi. Kale, hamile bir öğretmenin yüzlerce kilometre uzağa gönderildiğini, birçok öğretmenin branşı dışında görevlendirildiğini örneklerle anlattı. Öğretmenlik meslek kanununa aykırı bu uygulamaların mesleğin itibarını zedelediğini söyleyen Kale, MEB'in plansızlığının bedelini öğretmenler ödeyemez. Bu süreç derhal son bulmalıdır ifadelerini kullandı.